Bu hayalet erkek arkadaşının gözleri önünde kızı yalamaya başladı. Hayalet bir restoranda ortaya çıktı ama restorandaki insanlar onu fark etmedi çünkü onu göremiyorlardı. Ancak bu adam hayaleti görebiliyordu ve ona dikkatlice bakıyordu. Hayalet müşterilerle dolu masaların arasında dolaşmaya devam etti ama kimseye zarar vermedi. Sadece koklayıp geçiyordu. Adam hayaleti görmüyormuş gibi davranıyordu. Çok geçmeden hayalet kız arkadaşına yaklaştı ve ona karşı bir ilgi hissetti. Ağzını açtı ve kızın yanaklarını yalamaya başladı. Bunu gören erkek arkadaş şaşkınlıktan dona kaldı ama hemen yüz ifadesini değiştirdi ve kıza bir öpücük gönderdi. Hayaletin bunu fark etmeyeceğini düşündü. Ancak hayalet bu sefer ona yöneldi. Adam hala hayaleti görmüyormuş gibi yapıyor ve kendini meşgul tutuyordu. Fakat hayalet onu bırakmak istemiyordu. Tam o sırada kız restorandan çıkmak üzereydi. Hayalet ona doğru atıldı. Ancak o anda restorana başka bir adam girdi. Hayalet bu adamda şüpheli bir şeyler sezdi ve hedefini değiştirdi. Onu yakından takip etmeye başladı ve üzerine yapıştı. Ve kapıdan daha fazla hayalet belirmeye başladı.